onu alacağız. Yani top o zaman, challenge. O zaman video başlasın. Çocuklar evet. sıralarım Dur, sıraya girin Yakup ilk önce küçükten Hadi vurayım anne vurayım. Evet başla. Ya vuramadım ya. sıra hadi. Ya, sen de, hadi. ya, hadi ya, Dur. Hani ya, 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 Çıktı sana. Ne alacağım? Portakal mı alacağım? Cesur, sıra bende. kız <laughs> çiçeği <alıyorsun>. al. Cesur, sıra bende. Alıyorsun ama ben aldım kendim. Cesur, sıra bende. Ben bunu. Onu al, cesur kenara koy. Onu al, o portakalı al. Aldım. Bu da nasıl? Hayır, onlar birbirlerinden sıfır. Evet Yakup bir tane Anne bana nar geldi. Anne bana nar geldi. Tamam annecim onu kenara koy. Hadi sıraya gir. Yine at topunu. Aa, dur. Dur. Sır hayır, sıra bende. Hayır kolay. kola. Aaaa. Yok. Kalakana. Yakup anneciğim onu kenara koy. Yine sıraya gir. Topunu <laughs> Yakup'ta sıra Yakup. Geç Yakup. Cesurdaki topla gel Yağap. Aaaa. Yakup benim vurdu. Ben ya, ya Ya hayır. Hira hayır. odaklanarak isabetli atsana. Hey gel. Abdi. Benim topum nerede? buraya koy. Aa olmadı. Hayır Yakup. A anne Yakup su, hile yapıyor. Aa ne? Anne anne biber çektim. Bak bak koy aldım. Hayır anne koysun. Anne Yakup hile atıyor. Tamam. Yakup hile at yaptı dün nerede? Yakup hile mi yaptı? Hey hay yapılmazsınız böyle. Ya kuzenci oradan çık. Ay ya. ya, ya. ya, ya. Cesur ya, ya. ama hiranın ak gibi. Hayır ben de içeceğim tamam mı? Tablet hadi gel tablet alalım. Gel. Tablet geldi. Hayır, Evet, hiran çıktı ama. Ama ses. Hadi devam edin. Cesur, o yurdu koyar mısınız? Atacaksın. Hayır, O eşyaları oraya koy. Koyarsın. Hadi. Yap. Hadi, bak, hadi ben devam edin. Anne topuk oraya kaçtı. Gira da Gira yapsın sonra sen yap. Ya, şey geldi. Aa bu geldi. Gira bende. Ne var? Let's go get out.